Beraber boyayalım mı? Kırmızıya. He? Ama niye boyadığımızı, bugün niye top geldiğimizi biliyor musun? Bilmiyor musun? Onu neyse birazdan konuşuruz o zaman. Gel bakalım. Beraber boyayalım mı? Hadi gel. Tut bakalım. Başka boyamak isteyen var mı? Gel bakalım. Aferin sana. Başkanım nerede? Başkanım.
Biraz daha uzun sürelim he. Uzun sürelim ki çabuk bitsin, öyle mi? Teşekkürler, sağ olun. Komutanım buyurun.
Müdürüm sıra sizde.
Gel bakalım, ismin ne? Hoca. Tut bakalım. Ne olmak istiyorsun sen büyüyünce? Polis mi olacaksın? Şöyle sen benim yanıma gelin. Polis olmak için ne yapman gerekiyor biliyor musun? Ne yapman gerekiyor? Çok kitap okuman gerekiyor. Ders çalışman gerekiyor. Güzel oluyor mu? Başka var mı? Gel bakalım.
Hocam şey,
Gel sen gel. İsmin ne? Berat, hadi tut bakalım. Ne olmak istiyorsun büyüyünce? Komando olmak istiyorsun. Bak komutanım komando olmak istiyormuş.
Komutan nerede?
Komutanım kaçtı.
Komutan aramızda komando adayı var.
Komando varmış komutanım. Sana emanet ediyorum. Teşekkür ederim. Buyurun müdürüm.
Öyle mi?
Müdürüm buyurun.
Onları güvenliğiniz için yaptılar, değil mi? Güvenli bir şekilde karşıdan karşıya geçebilmek için. Sen ne olmak istiyorsun? Sen ne olmak istiyorsun? İsmin neydi senin?
Adım Fatma.
Fatma, teşekkür ederim. Tamam. İnşallah. İnşallah.
İçişleri Bakanlığımız tarafından son birkaç senede yaya önceliği ile ilgili Türkiye'nin tamamında uygulamalar yapılıyor. Bugün de Kağızman'da tüm Türkiye'de eş zamanlı olduğu gibi biz de ilçemizde öğrencilerimizle, kurum amirlerimizle, belediye başkanımızla birlikte bu farkındalığı oluşturmak için çocuklarımızla birlikte buradayız. E, hayata, yayaya saygı, hayata saygı mottosuyla yola çıktık. İnşallah bütün e, sürücülerimizden, yolcularımızdan, özellikle trafik ışıklarının olmadığı yerlerde yayalara e, saygı anlayışının e, artmasını, bu farkındalığın oluşmasını bekliyoruz. E, programda emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum ben.
Şöyle bir toplu fotoğraf verip karşıdan karşıya yaya geçidimizi kullanalım. Şöyle yandan çekerseniz arkadaşlar bayrak geçecek.
Boyaya basmadan ama dikkat edelim.
Dikkat edelim. Boyaya basmadan atlayarak. Aferin. Boyaya basmadan.
Şimdi trafikçi arkadaşlar da çocuklarımıza bir anlatsın bugünün etkinliğinin niye olduğunu. Onlar da bilinçlensinler, öğrensinler. Şimdi polis amcamız.
Ee, bugünkü etkinliğimiz Trafik Başkanlığımızın düzenlediği bir etkinlik. Buradaki amaç yaya ve e, sürücülerdeki farkındalığı artırmak, artırmak, dikkati artırmak. Ee, siz yaya olarak e, yaya geçidi gördüğünüz durum yerlerde mutlaka yaya geçidini kullan yaya geçidini kullanınız. Ee, sürücüler ise e, okul geçitleri ve yaya geçitleri gördüğünde e, Karayolları Trafik Kanunu yetmiş dördüncü maddesine göre buralarda e, duraklamak ve dikkatli bir şekilde e, varsa buralarda yaya geçidi yapan kişilerin ilk önce e, geçişlerini sağlamak e, amaçları.
Eyvallah. Yani şunu söylemeye çalışıyor polis amcamız. Bu gördüğünüz çizgiler yaya çizgisi. Trafik ışıklarının olmadığı yerde karşıdan karşıya geçerken öncelik yayanın. E, bu bilinci oluşturmaya çabalıyoruz biz sizlerde ama tabii karşıdan karşıya geçerken de yine uymamız gereken bir takım kurallar var. Onlara dikkat ederek trafik ışıklarının olmadığı yerlerde öncelik sizlerin. Biz bunları öğretmek için e, tüm Türkiye'de bugün her e, bütün yerde, e, bütün ilçelerimizde, il merkezlerimizde bu uygulama yapılıyor. Biz de bu bilinci kazandırmak için sizi buralara kadar getirdik. Geldiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz çocuklar.
Şey değil.
Eyvallah.
Yaya geçidini kullanıyoruz yani çocuklar mutlaka, tamam.
Tamam. Mutlaka yaya geçidi olan yerlerde karşıdan karşıya geçiyoruz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Bunu diğer arkadaşlarınıza da anlatıyorsunuz. Tamam. Peki. Teşekkür ederim.
Son bir toplu fotoğraf çocuklarla şöyle.
Sayın Kaymakamımızın ve Sayın Komiserimizin anlattığını anladınız mı? Ne yapmanız gerekiyormuş?
Ee, karşıdan karşıya geçerken önce sağımıza sonra solumuza bakmamız gerekiyor.
Yaya geçidinde mutlaka kullanıyoruz. Yaya geçidi o gördüğümüz durumlarda, tamam mı? Yani yaya geçidi varsa mutlaka yaya geçidinden geçeceğiz, tamam.
Eyvallah. Hadi beraber bir fotoğraf çekinelim o zaman.